Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay iki şiş örgü modeli anlatacağım. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. Şiş olarak iki buçuk numara, eliniz sıkıysa üç, üç buçuk numara kullanabilirsiniz. İlmek sayımız dört, katları sona da üç ilmek atalım ve dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırasına gelen ilmeğimi bir tane ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir ilmek ters, üç ilmek düz. Bir ilmek ters, üç ilmek düz. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Sonunda da bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin birinci sırasını tamamladım. Modelimizin ikinci sırasında ve arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum. Sırasına gelen üç tane ilmeğim ters. Bunun bir tane ters örüyorum. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini de ters örüyorum. Tekrar ilmek sayımız üç oldu. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Bir artır. Sırasına gelen iki ilmeğimin ikisini de ters örüyorum. Bir ilmeğim düz. Bu üç ilmek üzerine modeli kuruyoruz. Birinci ilmeğimi ters ördüm. Bir artırıyorum. Kalan iki ilmeğimin ikisini de ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz. Bir ters. Bir artır. iki ilmek ters. Bir ilmek düz. Bir artır. Bir ters ör, bir artır. İkisini beraber ters ör. Bir düz.
Bir ters artır, ikisi beraber ters. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin üçüncü sırası ve ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi bir tane ters ördüm. Burada üç tane ilmeğimiz var. Birinci ilmeğim düz, ortadaki ilmeğim düz, yanındaki ilmeğim düz. Bir ilmek ters. üç ilmek düz. Buradaki artırdığımız ilmeği, ajur olan ilmeği de düz örüyoruz. Bir ters, bir, iki, üç ilmek düz, bir ters. üç ilmeğim düz, bir ilmeğim ters. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim, son sırasındayım. İlmeklerimin tamamını düz örüyorum. Modelimizin arka yüzünde ilmeklerimiz baştan sona düz örgü. Ve bir modelimizi tamamlamış oluyoruz.
Bakın birinci modelimiz tamamlandı. Şimdi modelimizi bir kere daha kuralım. Modeli alt sırada nasıl yapmıştık? Şöyle başlarını göstereceğim. Bir ilmek ters, üç ilmek düz. bir, iki, üç. Bir ilmek ters, üç ilmek düz. Sırayı bu şekilde tamamlayalım. İkinci modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. Bir ilmek düz, bir ters, bir artır. Sıradaki iki ilmeğimin ikisi ters. Bunların ikisini bir kesiyorum. Bir düz, bir artır, bir doladım, artırdım. İkisini bir kestim. Bir düz, bir ters, bir artır, ikisini bir kes. İkinci modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Bir ters, bir, iki, üç düz. Bir ters, bir, iki, üç ilmek düz, bir ters. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. İkinci modelimin son sırası, ilmeklerimiz baştan sona düz örülecek. İki tane modelimi anlatmış oldum. Modeli birkaç sıra yapıp son haliyle geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi birkaç sıra tamamladım. Bakın çok güzel, ajurlu bir model. Yazlık örgülerinize de çok yakışacak bir model. Arkası da bu şekilde. İster bebek örgülerinizde ister yetişkin örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yazlık modellerinizde de çok güzel olacaktır. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.